Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Umarım, umarım siz ve sevdikleriniz güvendesinizdir. Videonun başına parça atma ihtiyacı hissettim videoya girmeden önce. Şimdi kendimi dinlerken bayağı böyle işte sarhoş gibi veya işte ilaç etkisi altındaymışım falan gibi çıkıyor sesim. Bunu fark ettim. Hani öyle olsa bundan utanan çekinen bir adam değilim. Önünüzde e, içmişliğim de var hatta video yaparken. Hatta ve hatta Hakan Hepcan kardeşimle beraber kafamız güzel Fenerbahçe daha güzel diye video çekmişliğim de var. Ama öyle olmadan sadece yorgunluk ve işte hastalık başlangıcıyla böyle gözüküyor olmak da canımı sıktı. Normalde yayınlamam böyle videoları ama keyifli bir gün, keyifli şeylerden bahsettim. Umarım e, keyifle seyredersiniz efendim. Bir kısa bir gündem videosu yapmak istedim. Hani çok boş geçmeyelim. Çarşamba günlerini genelde canlı yayın yaparak geçirmeye çalışıyorum ama canlı yayın yapamadık. Sanki canlı yayın yapıyormuşum gibi ama kısa Fenerbahçe gündeminden bahsetmek istedim sizlere. Çünkü birdenbire öyle bir hale geldik ki işte tahtaya da yazdığım gibi ara transfer dönemi olmaktan çıkıp ana transfer dönemi gibi hareket eden, sanki öyle bir havaya giren, öyle bir yolda ilerlemeye başlayan bir Fenerbahçe var. Bunun çok keyifli yanları var. Çünkü alınan isimler hakikaten heyecan verici isimler. Bugün e, birdenbire aniden patlayan Mimovic transferinden bahsedeceğim. Özellikle biliyorsunuz zaten konuyu. E, genel olarak ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin yaptığı hamlelerden büyük keyif almakla beraber hani bir yandan ne oluyor lan endişeleniyorum. Yani bu ara transfer döneminde bu kadar çok takımı ilk on biri değiştirmek sıkıntı yaratır mı sorusu da var kafamda. Ama net bir şekilde hani sürekli olarak nem kapma, Barış, gudubetlik yapma, negatiflik saçma diyenleriniz için şimdiden söyleyeyim. Çok keyifliyim. Keyifli olduğum için zaten yayına girdim. Mimovic'ten bahsedeceğim. Ara transfer döneminden bahsedeceğim. Bundan sonra gelecek gelebilecek oyunculardan, Fenerbahçe'nin yaptığından, yapmaya çalıştığından bahsedeceğim. Jose Mourinho'dan bahsedeceğim illaki. Ve e, gene tabii ki e, geçen hafta yaptığım tanımı yeniden yapayım. Suyun öteki tarafında ezeli rakip ebedi mide bulantısı haline gelen camiadan da bir bahsetmek lazım. Çünkü transfer döneminde keyif aldığımız her şey biraz orayla da alakalı ama transfer döneminde keyif aldığımız şeyler ne kadar hakikaten gerçek hayatta işimize yarayacak? İşte gene biraz suyun öteki tarafından bahsetmek lazım bununla alakalı olarak. Mimovic, bu ne kadar mantıklı gelecek yapacağım tarif size bilmiyorum ama izlemeden, bugüne kadar izlemeden, bugün Kızıl Yıldız'ın e, Young Boys muazzam takım, çok güçlü Avrupa, hani Avrupa'nın en güçlü takımlarından, Şampiyonlar Ligi'nin flash takımlarından Young Boys biliyorsunuz. Young Boys karşısında oynadığı ve işte deplasmanda Young Boys'u yendiği, yine de elendiği maçta, e, yirmi dörde giremediği maçta izledim. Adı çıktıktan sonra Allah'tan Kanada'da da canlı yayınlanıyordu D A Z N denen platformda. Bugün ilk defa izledim ama izlemeden ismini bildiğim, tanıdığım oyunculardan bir tanesi. Şimdi bu ne demek? Profesyonel olarak scout falan değilim. Oyuncu takip etmiyorum. Takip ettiğim liglerin sayısı da çok az ama Mimovic'in adı sürekli olarak şu son bir iki sene içerisinde hani F M oynayanlar, Football Manager oynayanlar, ulan Football Manager'da işte iki milyon euroya falan, bir buçuk iki milyon euroya alabileceğin çok sağlam potansiyeli olan e, genç beklerden biri diye bilir. Ben oradan biliyorum bir. İki, e, sevgili kardeşim Alper de bugün Twitter'da yazmış. Pek çok başkasının da bahsettiğinden, e, bahsettiğini gördüm. Bir sürü istatistik sitesinin, bir sürü işte scout'un, bir sürü scouting, işte oyuncu takip eden e, platformların yirmi bir yaş altında yıldız adayı olarak bahsettiği isimler arasında adı geçen bir adam. İşte yakın gelecekte büyük transfer yapması, büyük liglere gitmesi beklenen adamlardan biri olarak adını duyduğumuz, hani son bir yıldır, bir buçuk yıldır ismini duyduğum bir adam ama izlemek bugüne nasip oldu. İstatistiklerine baktım. Kendisine e, işte pek çok yerden de onayı geldi bunun. Fenerbahçe ile beraber Premier Lig'den teklif var. Premier Lig'in işte ilk altı takımından değil ama orta sıraya oynayan takımlarından, genç oyuncu alıp parlatan satan takımlarından teklif var. E, Fransa'dan teklif var yanılmıyorsam. Ama Mourinho faktörünün devreye girmesiyle muhtemelen Dušan Tadic, Edin Dzeko falan gibi isimlerin de etkisi illaki vardır ama işte Jose Mourinho ile çalışmak işte şeydir, büyük şanstır falan gibi demeci de var e, Mimovic kardeşimin. Fenerbahçe'yi tercih ediyor. Kaç paraya alındı, nedir, şartları nasıldır falan bilmiyorum ama bu yapılan transfer birebir Jayden Oosterwolde transferini hatırlatıyor bana. Gelir gelmez katkı sağlayacak mıdır? Bence sağlayacaktır. Yani Jayden'da ilk altı ayında alamadığımız katkıyı düşünün, ardından ikinci sezonuyla birlikte coşmuştu Jayden kardeşim. Bence Mimovic ikinci yarıda, ligin ikinci yarısında ciddi, net bir şekilde Fenerbahçe'ye katkı sağlayacak bir oyuncu. Çünkü zaten oynayarak geliyor. Zaten Kızıl Yıldız'ın as takımında e, çok ciddi katkı sağlayarak geliyor. Bugün seyrettiğim maç işaret midir? Değildir. Young Boys karşısında Young Boys çok zayıf bir rakip. Yani Young Boys'dan da bahsetmek lazım. İlla kendimi tutamayacağım. Yani Galatasaray'dan bahsederken Young Boys mevzusuna da gireceğim. Galatasaray'ın fikstür avantajından, kura şansından falan da bahsedeceğim illaki ama Young Boys bugün kendi sahasında Kızıl Yıldız'a yenilerek sekiz maçta sekizinci mağlubiyetini aldı. Ligin en dibinde otuz altıncı takım oldu. Galatasaray iki maçta da ezen Young Boys'dan bahsediyoruz. Şimdi ben bu maçta beğendim Mimovic kardeşim. Çok kaliteli bir futbol gördüğümü söyleyemem genel olarak maçta ama Mimovic ile alakalı benim bu maçta gördüğüm genel tarif edilen şeye de uyuyor. Hücum e, gücü, hücumla alakalı yetenekleri, top sürme yeteneği, topla birlikte çıkma yeteneği Fenerbahçe'nin buna çok ihtiyacı olduğundan, hani Ferdi'nin bekten merkezleşebilme, bekten top aldığında ihtiyaç halinde tıkanan oyunu açabilme, Fenerbahçe baskı yediğinde falan özelliklerini aradığımızdan bahsediyoruz ya hep. Hani buna ters kanattan ilaç olabilecek gibi gözüküyor. Zaten Hani yaptığımız stoper transferleriyle defansı ileriye çıkartmakla alakalı bir hamle yapmıştık. Şimdi bekte Mimovic'le beraber işte Osayi'den alamadığımız hücum katkısını alabiliriz gibi gözüküyor. Ortaları iyi mi kötü müyü tartışabiliriz. Yani diyorum ya, tek maç işaret değildir illaki ama sanki orta yapma becerisi daha gelişmesi lazım ama pas becerisi, istatistiklerine de baktım. Bugün de dahil olmak üzere böyle yüzde sekseni yüzde seksen beşi çok rahatlıkla bulan bir arkadaş. Topla buluşma sayısı gayet yüksek. Hücuma katkısı gayet yüksek. Maçı seyrederken de zaten hani fizik gücünün çok sağlam olduğunu, ikili mücadelelerde çok sağlam durduğunu, defansif olarak belki geliştirmesi gereken şeyler olabilir. İşte ters kademeye girmek falan gibi ama yani Jose Mourinho tedrisatından geçecek zaten genç oyuncu olarak bunun için geliyor. Beni geliştirsin Mourinho diye geliyor. Geleceği çok parlak olan, işte futbol menajer oynayanların da bileceği gibi coşup gidebilecek bir oyuncu olan bir adam gibi gözüküyor Mimovic. Ben çok heyecanlandım bu transferle alakalı olarak ve Fenerbahçe'nin doğru yerlere doğru hamleler yaptığını düşünüyorum. Uzatmadan bu hamleleri yapıyor gibi gözüküyor bu arada. Hani yönetimi eleştiriyorduk. Ben de dahil olmak üzere. Takımın ihtiyaçları belli. Bu, bu ihtiyaçlarla alakalı olarak nasıl oyuncu alınması gerektiği çok net belli. Bununla alakalı çalışmalar geç mi kaldı acaba? Neden Ekim'den Kasım'dan beridir yapılmıyor? Fenerbahçe'nin hemen indirmesi lazım oyuncuları falan diyorduk. Şimdi bilmiyorum. Planlama hakikaten işte uzun süredir mi yapılıyor yoksa bir günde iki günde mi oluyor bunlar? Skriniar için de o anlatılıyor. Mimovic için de bu anlatılıyor. Hafta sonunda gündeminde yoktu Fenerbahçe'nin. iki günde yaptı bu transfer deniyor. Şimdi iki gün içerisinde transfer yapıyorsak bu ayrı başarı. Hani el alem debelenirken. Yok, planlama da zaten vardı. Bu izlediğimiz ve işte bir şeyler beklediğimiz planın e, plana uygun olduğunu düşündüğümüz oyunculardan biri diye kabul edeceksek eğer, bu da ayrı başarı ve üç Şubat'a kadar, Avrupa'da transfer kapana kadar, kapanana kadar Fenerbahçe transfer yapmaz ve işte fırsat transferi kollamak zorunda kalır. Galatasaray'ın yaptığı gibi, Beşiktaş'ın yaptığı gibi endişeleri vardı bende. Aniden birden sanki hani ara transfer döneminde, ara transfer döneminde bir tane iki tane takviye yapılır çünkü. Sanki ana transfer, yeniden kadro, sıfırdan kadro kuruyormuşuz, işte sezon başı hazırlığındaymışız gibi bir hava var Fenerbahçe'de. Dört transfer birden yapıldı, hala devamı gelecek deniyor. Gidecek oyuncular da var. Şimdi bu keyifli. Bir Talisca mevzusu var. Bir daha Talisca'ya girmek istemiyorum ben. Ben kötümsem, kötümser bakanlardandım biliyorsunuz Talisca ile alakalı olarak. Hani en kötü ihtimalle Ziyech'in Galatasaray'a sağladığı katkıyı sağlar. Nedir o? Hani gittiği için şu anda seviniyorlar, maliyetinden kurtulduk diye ama geçen sene mesela olan hiçbir şey oynamasa bile iki tane üç tane maç aldı diyorlardı Ziyech için. Aynı şeyi biz Cengiz Ünder için söyleyebilir miyiz? Belki söyleriz. Yani çok büyük para verdik ama işte üç gol mü dört gol mü attığı maç vardı değil mi? Böyle birkaç maçta anormal gollerle maçı aldırdı mı? Aldırdı. Değer mi verilen paraya? Bilmiyorum. Mesut Özil için bu söylenebilir mi?
E, gelmeden önce gelmesin deyip durduğum adam işte mesela bugün durup da geriye baktığımızda Galatasaray maçı kazandırdı diyebilir misin? Ne kadar hani o kazandırdı demek ne kadar haklı bir e, laf olabilir bilmiyorum ama Fenerbahçe formasıyla birkaç tane de olsa çok olumlu, çok faydalı işe imza atan adamlar. Ya işte Ziyech örneğinde, Zaha örneğinde Galatasaray formasıyla. Hani en kötü ihtimalle bu olur. Ama iyi ihtimalle Fenerbahçe formasıyla belki de çatır çatır gol atacak. Ben de burada Talisca'nın bana soktukları falan diye belki skor tablosu tutacağım. Yani Barış'ın gerizekalılığı. bir, iki, üç falan diye işte. Belki free kick'ten çatır çatır gol atacak. Bilmiyorum. Göreceğiz. Ama Talisca'nın her yaptığı bonus olacak. Onu bir kenara bırakırsak savunmaya yapılan katkılar bütün takımı pozitif yönde itecek muazzam katkılar. Ara transferde bunların yapılıyor olması harika. Mimovic ile alakalı son söyleyeceğim şeyler. Şunu da aklınızda bulundurmanızı istiyorum. Özellikle böyle on dokuz yaşında, on sekiz yaşında, yirmi yaşında falan oyuncular için. Ferdi Kadıoğlu yirmi dört yaşından sonra bek oldu. Jose Mourinho gibi bir adamın bu oyuncudan hani sağ bek, bugüne kadar sağ bek oynamış, bundan sonra da sağ bek oynayacak diye bir şey yok. Özellikle genç oyuncularda. Bunların hiçbirisi saha içi ve işte sezon sonu şampiyonluk durumuyla alakalı olarak, kupa kazanma durumuyla alakalı olarak, e, ligdeki sonuçlara yansıma durumuyla alakalı olarak bir işaret vermiyor. Çünkü Türkiye Ligi'ndeyiz. Çünkü Türkiye Ligi'nde iyi takım kurmak şampiyonluk getiriyor demek değil. İyi hoca şampiyon olur demek değil. Ben bunu hep anlatıyorum sizlere. Sürekli olarak Fenerbahçe'nin hoca değiştiriyor olması, sürekli olarak Fenerbahçe'nin e, hocalarında sorun, sorun buluyor olmasında bir sıkıntı var. Yani bu ligde işte Ertuğrul Sağlam şampiyon oldu. Hamza Hamzaoğlu şampiyon oldu. E, hocasız Galatasaray altyapı hocası varken şampiyon oldu. Bu yapılan transferler, saha içinde yaptığımız katkılar bir yandan Fenerbahçe'nin doğru işler yapması çok güzel ama öte yandan da Galatasaray'ın saha dışı yaptıkları hani biraz gaza basmış, basmışlar gibi gözüküyor. Hafta içerisinde çok kısa bahsetmiştim. Başkaları da bahsetti bundan. Ee, önemli, işte adını bildiğimiz gazeteciler de bahsetti. Galatasaray'ın lobi faaliyetlerinin bir coştuğunu görüyoruz şu an. Bir yandan Fenerbahçe'ye saldırırken, bir yandan Fenerbahçe sürekli eleştirilirken ufak ufak Galatasaray yönetimine ve Okan Buruk'a tepki göstermeye çalışan, vermeye çalışan taraftarı bir şekilde yatıştırılmaya çalışırken bir yandan da sonuca yönelik olarak Fenerbahçe transfer yapıp oyun oynamaya, oyunu geliştirmeye çalışıyor bir yanda. Galatasaray'ın da saha dışı yaptığı hamlelerin arttığını görüyoruz. Bak gene böyle bir istatistik mümkün değil. Dünyanın hiçbir yerinde mümkün değildir bu. Gene bir Avrupa'da önemli bir Avrupa maçı sonrası Türkiye Ligi'nde oynayacağı maça aynı sabıkalı hakemin atandığını görüyorsun mesela. Şimdi Defalarca tartıştık bazı isimleri. Kadir Sağlam bunlardan bir tanesi. Defalarca özellikle zor maçlarda, özellikle Avrupa'dan yorgun döndüğü, bitik halde döndüğü maçlarda Galatasaray'ı böyle pamuklara sarıp sarmalayan, Galatasaray'ın görmesi gereken kartları göstermeyen, Galatasaray'a çıkması gereken kartları göstermemekle beraber rakibe abuk subuk kartlar gösteren, e, saçma sapan kararlarla rakiplerin top oynamasını engelleyen, Galatasaray'ı itekleyen, Galatasaray'ın hiç hak etmeden puanlar kazanmasına sebep olan hakemlerin başında gelen bir isim Kadir Sağlam. Gene tesadüfle falan açıklanamayacak bir şekilde, hani yapay zeka atıyor bizim hakemlerimizi falan diye kaçamayacakları bir şekilde Avrupa'dan, deplasmandan dönüşte aynı adam atanıyor hakem olarak. Yani gözümüze soka soka bazı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Ama futbolunun ne olduğu artık iyice ortaya çıkmaya başladı. Young Boys dedim videonun başlarında. Young Boys denen takıma rezil olan, Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin çektiği kurada Fenerbahçe'nin oynadığı bir tane ortak takım var. A Z Alkmaar maçı Fenerbahçe utanç verici bir şeydir. Bu, bu bir kenara koyalım bunu. Ama Fenerbahçe'nin oynadığı bütün takımlar ligin en tepesindeyken Galatasaray'ın oynadığı takımlar ligin en dibinde. Acayip bir kadro e, kura şansı var Galatasaray'da. Bu kura şansının dışında fikstür şansı var. Yani Ajax'la Ajax'ın iddiasının kalmadığı bir dönemde karşılaşacaklar mesela. Türkiye Ligi'nde şansla açıklanamayacak bir fikstür avantajıyla bugüne kadar geldiler. Bugünden sonra hani planları tahmin ediyorum devre arasına kadar farkı daha da açmak, Fenerbahçe'yi karıştırmak, hocasını kovdurtmak falan idi. Ligin ikinci döneminde de iyi oynuyor Galatasaray. Yer denecekti Fenerbahçe gene düşüşe geçtikten sonra ama e, bütün bunların dışında Galatasaray taraftarının artık tepki göstermeye başladı bir Galatasaray var. Çünkü onlar da farkında. Fikstür şikesinin farkındalar. Kart şikesinin farkındalar. Torreira ceza almaz iken Torreira'nın yarısı kadar faul yapan Fenerbahçe orta saha oyuncularının aldığı cezalar ortada. Fenerbahçe'nin yedek kulübesinde kaleci antrenörünün Jose Mourinho'nun Torreira'dan daha çok ceza alıyor olması ortada. Bu hafta oynanan maçla alakalı da yatırım tavsiyesidir. Yani evinizi, arabanızı satın, çocuğunuzu e, satışa koyun, böbreğinizi falan satın, her şeyi satın. Galatasaray sarı kart görecek. En az üç tane sarı kart görecek bu maçta diye basın iddiaya. Galatasaray'ın haftalardır kırmızı kart hak etmesine rağmen sarı kart görmeyen, çünkü ceza sınırında gezinen oyuncuları beş ya da altı tane oyuncusu olması lazım. Bunlara şimdi şey de eklendi. Kutucu da eklendi. Gelir gelmez Galatasaray forması avantajını kullandı. Görmesi gereken kırmızı kartı görmedi geçen hafta. Bu hafta bunların hepsi o kartları temizleyecekler. En azından büyük kısmı temizleyecek. Adana Demirspor karşısında cezasını çekip rahatlayacak ve Adana Demirspor maçına bak şu kadar cezalı oyuncuyla çıktık. Bir maçta beş tane alttan sarı kart gördük falan diye algısını yapacaklar. Kalkıp istatistikte bakın Fenerbahçe kadar sarı kart görmüşüz şu kadar maçta diyecekler. Böyle bazı maçlarda istatistik düzeltiyorlar. Hatırlayın bunları.
Bu maç budur. Bahis yapın arkadaşlar. Ne var ne yoksa basın, Galatasaray en az üç tane dört tane sarı kart görecek diye. Bu hamlelere devam ediyor Galatasaray. Yani transfer yapamıyorlar. Para sıkıntıları var. Yaptıkları transferleri hangi parayla yapıyorlar? Nereden geliyor para? O belli değil. Denetlenmiyor. Kara para mı aklıyorlar? Soruları akla geliyor hep. Nereden geliyor? Nereye gidiyor para? Kimlerin cebine gidiyor? Soruları akla geliyor. Sen ben yapsak bugün ensemizden tutar ters kelepçeyle götürürler. Galatasaray'a bu izin veriliyor. Organize çete gibi, organize suç örgütü gibi davranabiliyor Galatasaray. Yasa dışı bahis mevzusunda. Yani Türkiye'de en net bir şekilde yasa dışı bahisin reklamını yapan kulüp, camia, hatta kişileri de kat bunun içerisine Galatasaray. Ama elinde olmayan bir şekilde yabancıdan aldığı yayında kenarda köşede e, bahis reklamı gözüküyor diye Fenerbahçeliler soruşturulurken Galatasaray soruşturulmuyor. Galatasaray para aldı mı almadı mı bunu da hiç soramıyoruz. Ne haddinize diyorlar. Galatasaray'ın kulüp eliyle kara borsa bilet satıp aradaki farkı cebe attığını, vergi kaçırdığını, o aradaki kayıt dışı parayı bir şekilde sisteme katmak için adı işte gizli tutulan sponsorlar diye dünyada örneği olmayan bir şey uydurduğunu biliyoruz. Bak bunların hepsi birbirine böyle cuk oturuyor değil mi? Arka arkaya zincirleme. Galatasaray'ın gene sıkıştığı anda, ödemeler konusunda sıkıştığı, kasada para, yani kayıtlı parasının gözükmediği anda birdenbire aniden, hani yanlışlıkla yapılabilecek bir şey de değil bu. Merit King bilmem ne falan diye yasa dışı bahis mafyasına ait olan sitenin reklamını yapıp oradan bir işte kaynak yarattığını, maaşları ödediğini biliyoruz. Para aldık almadık falan takla atıyorlar. Hiçbirisiyle alakalı cezalandırılmayan, direkt devlet kademesinde de suç ortakları bulunduğundan artık emin olduğumuz bir organize yapı var. Galatasaray'ın merkezinde olduğu. Tamam mı? Galatasaray'ı yükseltiyorlar, kendi ceplerinde dolduruyorlar. Bu adamlar Galatasaray transfer yapamıyor şu anda. Transferde de zaten abuk subuk paraları saçma sapan adamları harcadılar. Komisyonlar gene ceplere girdi. Hiç konuşulmuyor bunlar. Fenerbahçe'nin aldığı her oyuncunun maliyeti konuşulurken işte Jakobs'a, Jelert'e bilmem ne verilen paralar. Büyük yıldız diye getirilen son beş altı yılda ondan on beşten fazla oyuncuya saçılan paralar falan konuşulmuyor. Bu paralardan kimler nasıl beslendi? Burada verilen rüşvetler var mı? Bunlardan hiç bahsedilmiyor. Ama bir şekilde Galatasaray'ın yaptığı her şeyin idare edildiği, yani adamlar küfürlü tezahürattan dolayı te- ceza alınca şaşırdılar. Bu yasa dışı bahis mafyasından para aldın mı kardeş, bunun dekontunu gönder, göster bakayım dediğinde şaşırıyor. E, çünkü çok alıştılar kayrılmaya. Bu sistem, bu düzen bir yerde değişecek mi? Umarım değişecek. Fenerbahçe'nin yaptığı transferler ne kadar iyi, ne kadar doğru, ne kadar canavar gibi olsa bile Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe'den çok daha kötü oynadığı maçlarda dahi hakem sayesinde maç kazanmaya devam eden Galatasaray'la baş etmek sadece oyunu geliştirerek olmayacak. Ama Fenerbahçe oyunu geliştirmek adına çok doğru hamleler yaptı. Bakalım göreceğiz. Ana transfer döneminde yazın nasıl neler yapacak Fenerbahçe ve önümüzdeki seneye Mourinho ile devam edebilirsek Mourinho nasıl bir takım kuracak? Heyecanla bekliyorum.
Birden fazla sistemi rahatlıkla oynayabilen bir Fenerbahçe mi göreceğiz önümüzdeki sene ve Avrupa'da artık hakikaten ses getiren bir Fenerbahçe mi göreceğiz? Bununla alakalı olarak heyecanlanmamak mümkün değil sevgili dostlar. Biraz olumlu yönden bakmaya çalışmak ve çalışmak ve keyiflenmeye çalışmak lazım. Bu arada ben bu videoyu çektiğimde henüz Midtjylland maçı oynanmamıştı. Midtjylland maçında umuyorum ki gereken skoru alacağız ama velev ki olmadı. Benim en büyük korkum her zaman camiadaki atmosferin bozulması, camianın ayarının bozulması. Buna izin vermeyin. Fenerbahçe için önümüzdeki günler bence çok olumlu gözüküyor. Ee, hocanıza güvenin. Hocanızın etkisinin farkında olun. Şu transferlerle alakalı olarak bile gelen oyuncuların e, neden Fenerbahçe'yi tercih ettiğiyle alakalı olarak da hocanızın önemi çok çok net ortada. Biraz olumlu bakmaya çalışın.